Selamlar arkadaşlar, ben Servan Hoca. 2021 yılının 6. Anayasa denemesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, sorularıma geçmeden önce minik ama çok minik bir hatırlatma. Lütfen kanalımızı dostlarınıza paylaşın, emeğimize sahip çıkın dostlar. Yukarıdakilerden hangileri borcu sona erdiren durumlarda alınır? Değerli arkadaşlarım, borçlar hukukundan bir soru var. Bu arada şunu da hatırlatalım. Borçlar hukuku değerli arkadaşlar özel hukukun bir alt dalıydı. Ve borcu sona erdiren durumlar arasında ifa vardır. İfa edimi yerine getirmektir arkadaşlar. Edimi yerine getirmek. Yani mesela 6 aylık bir krediniz varsa 6 ay boyunca düzenli bir periyotla gidip kredinizi ödediniz. Ediminizi yerine getirdiniz. Yani ediminizi ifa ettiniz. Değerli arkadaşlarım, tecdit demek yenileme demektir. Şeyden hatırlayın. 3. Selim'in ıslahatları vardır ya, Nizam-ı Cedid. Bakın cedid. Cedid yeni, tecdit ise yenilemedir. Yani sizin şuradaki 4 tane bankaya borcunuz var. Günlerini aksatıyor ve geciktiriyorsunuz, karıştırıyorsunuz. Geliyorsunuz yeni bir bankadan yeni bir borç çekip eskilerin hepsini kapatıyorsunuz. Halk arasındaki adı yapılandırmadır. Yeni borç sahibi oluyoruz doğru ama eskileri de bitiriyoruz, öyle bakmak lazım. Bu arada arkadaşlar ölüm borcu bitirmez. Nasıl ölen kişinin geriye mirası kalıyorsa geriye borcu da kalır değerli arkadaşlarım. Borcu sona erdiren durumları istediği için 1 ve 3 dedik. Hangisi sona erdirmez deseydi o zaman da yalnız 2 alınırdı. Yukarıdakilerden hangileri Türk ceza hukukunda uygulanan ceza türlerindendir? Ceza türleri. Şimdi bunu anlattığımız temel hukuk videolarımız var değerli arkadaşlarım. 2021 sezonu için anlattık. Ceza ayrı bir şeydir. Güvenlik tedbiri ayrı bir şeydir. Tamam mı arkadaşlar? Bir de daha önceden var olup daha sonra mülga edilen yani kaldırılan ceza türleri de var. Değerli arkadaşlarım, süreli hapis cezası vardır. Süreli hapis cezası bir aydan 20 yıla kadar ki değerli arkadaşlarım cezalar. Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası vardır. Daha sıkı koşullarda çekilen müebbettir. Adli para cezası 5 günden 730 güne kadar ki bazı cezalar hakimin de takdiriyle paraya döndürülebilir ve 20 TL ile 100 TL arası bir limitle gün çarpı para hesabı yapılır. Müebbet hapis cezası da vardır değerli arkadaşlarım. Bir de ne kaldı zaten? Bir de kısa süreli hapis cezası kaldı. Bunun dışında idam cezası 2004 yılında anayasamızdan zaten kaldırılmıştı. Türk ceza hukukunda artık idam yok. Yukarıdakilerden hangileri ilk kez Tanzimat Fermanı ile kabul edilmiştir? Değerli arkadaşlarım, Tanzimat Fermanı 1839'da Sultan Abdülmecid tarafından Gülhane Parkı'nda ilan edilmiştir. Bu belgeyi hazırlayan ve okuyan da dönemin Hariciye Nazırı Mustafa Reşit Paşa'dır değerli arkadaşlarım. Ve Tanzimat Fermanı'nın diğer adı Gülhane-i Hattı Hümayun, diğer bir adı da Tanzimat-ı Hayriye'dir.
İlk kez Tanzimat Fermanı ile kabul edilen bilgileri soruyor. Özel mülkiyetin güvence altına alınması ve müsaadenin kaldırılması. Değerli arkadaşlarım, ne oldu? Tanzimat Fermanı ile müsaadere tamamen ve resmen kaldırıldı. Özel mülkiyet güvence altına alındı. Evet, ikinci maddemize azınlıkların da askere alınması. 3'te Hristiyanların il genel meclislerinin seçilebilmesi. Bir kere arkadaşlar, Hristiyanların il genel meclisine yani yerel yönetimlere katılması ıslahat fermanıyladır. Dolayısıyla biz içinde 3 olanları ne yaptık arkadaşlar? Pat pat eledik. Azınlıkların askere alınması ilk kez Tanzimat Fermanıyladır. Özel mülkiyetin güvence altına alınması ilk kez Tanzimat Fermanıyladır. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2'dir. Şurası sizi yanıltmasın. Hocam 2. Mahmut daha önce müsaadeyi kaldırmadı mı? 2. Mahmut uygulama olarak kaldırdı ama resmen kaldıran Tanzimat Fermanı ve Sultan Abdülmecit'tir. 2. Mahmut'un müsaadeyi kaldırması sınırlıdır. Genel olarak özel mülkiyetin güvence altına alınması ilk kez Tanzimat Fermanı'yla gerçekleşmiştir. Biraz teknik konular. Sosyal devlet ilkesi ilk kez hangi anayasamız tarafından benimsenmiştir? Değerli arkadaşlarım, sosyal devlet, demokratik devlet, hukuk devleti, insan haklarına dayalı devlet ve Türk milliyetçiliği anlayışları ilk kez 61 Anayasası'yla 82'de saygılı ve Atatürk milliyetçiliğine dönüşecek. Bu format defalarca ÖSYM'ce sorgulanmış bir formattır. Yukarıda verilenlerden hangileri ilk kez 82 Anayasası ile düzenlenmiştir? İlke ve 82 vurgusuna dikkat. Devlet Denetleme Kurumu 82 Anayasası'nın bir ürünüdür ve Cumhurbaşkanı'na bağlıdır ve 9 kişidirler. Başkan ve üyelerin tamamını Cumhurbaşkanı atar ve görevden alır. Gittiği kurumları inceler, araştırır, denetler ve 2017'den itibaren artık idari soruşturma da açabiliyor, yapabiliyor. TRT değerli arkadaşlarım, TRT 82'nin ürünü değil, TRT anayasal anlamda 61'indir. Şöyle deseydi RTÜK, Radyo Televizyon Üst Kurulu deseydi 82. Tamam. TRT 61, RTÜK 82. Bir benzer durum da şöyle. Üniversiteler 61 ama YÖK 82. Tamam arkadaşlar. Cumhurbaşkanlık kararnamesi 82'nin ürünüdür. Hatta 2017'de olağanüstü hal Cumhurbaşkanlık kararnamesi de geldi. Kamu Denetçiliği Kurumu 82'nin ürünüdür ve 2010'da anayasamıza girmiştir. Kamu denetçisini, kamu baş denetçisini de Türkiye Büyük Millet Meclisi 4 turlu gizli oyla seçer değerli arkadaşlarım. 4 yıllığına seçiliyor. Şimdi hangileri ilk 82'nin ürünüdür? 1, 3 ve 4. Baktığımızda D seçeneği önümüze geldi. Peki. 6 numaralı sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi meclis iç tüzüğünün anayasaya aykırılığı gerekçesiyle iptal davası açamaz? Değerli arkadaşlarım, şimdi önce şu bilgilerimizi bir tazeleyelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğü bir parlamento kararıdır. Normalde parlamento kararlarına yargı yolu kapalıdır ama dokunulmazlığın kaldırılması, vekilliğin meclis tarafından düşürülmesi ve iç tüzük parlamento kararı olmasına rağmen yargı yolu açıktır. Üçü de Anayasa Mahkemesi'ne gider. İç tüzüğe hem esastan hem şekilden 60 gün içinde Anayasa Mahkemesi'ne birileri iptal davası açabilir.
Peki kimdir bunlar arkadaşlar? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin en az 5'te biri, 120 milletvekiline denk gelir. 600'ün 5'te biri. Cumhurbaşkanı yapabilir ve en çok üyeye sahip ilk iki siyasi parti grubu. En çok üyeye sahip ilk iki siyasi parti grubu açarsak şöyle oluyor. İktidar birinci, ana muhalefette ikinci parti oluyor. Ama Cumhurbaşkanı yardımcılarının iptal davası açma yetkisi yoktur değerli arkadaşlar. Yukarıdaki mahkemelerden hangileri 2017 değişikliğiyle kapatılmıştır? Kapatılmıştır. Önce hemen şöyle bir şey anlatayım. Arkadaşlar Türkiye'de 2017 anayasa değişikliği referandumuyla askeri yargı kalkmıştır. Savaş hariç askeri mahkemeler kurulamaz diyor değerli arkadaşlar. Sadece disiplin mahkemesi diye bir şey var günümüzde. O da adı mahkeme ama içinde hakim yoktur. Hukuk mezunu genç asteğmenler bunun başkanlığını yapar. Yani Türkiye'de askeri yargı 2017'de kalktı. Artı askeri yargıtay kalktı. Artı askeri yüksek idare mahkemesi kalkmıştır değerli arkadaşlarım. O zaman askeri yargıtay ve AİM askeri yüksek idare mahkemesi 2017'de kalktı. Yargıtay vardır, devam eder ve adli yargının temyiz noktasıdır. Çok güzel. 1982 Anayasası'nın 2017 değişikliği dikkate alındığında Anayasa Mahkemesi'nin kuruluşu ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bakın 2017 vurgusu var. Anayasa Mahkemesi ve yanlıştır vurgusu var. Dikkat. İlk kez 1961 Anayasası'yla kurulmuştur. Doğru. 15 üyeden oluşur. Doğru. 15 üyenin 3 tanesini Türkiye Büyük Millet Meclisi 3 turlu gizli oyla seçer. Sayıştay'dan gönderilenlerden 2, baro başkanlarının gönderdiği serbest avukatlardan da 1. 3 üyeyi meclis 3 turlu gizli oyla seçer. Kalan 12 üyeyi de Cumhurbaşkanı seçer. 4 tanesini doğrudan, 8 tanesini gösterilen adaylar içinde. Anayasa Mahkemesi'nde yedek üye yoktur. Evet, 15 üyedir. Yedek diye bir şey kullanılmaz. Üyelerinin 3'ü Cumhurbaşkanı, 12'si TBMM tarafından seçilir. Hayır, burada bir yanlışlık var, terslik var. Cumhurbaşkanı 3 değil. Cumhurbaşkanı 12, meclis 3 olması gerekirken ters yazmışlar. Üye olmak için 45. Evet arkadaşlar, 45 yaşını şöyle matematikte dahildir bu değil mi? 45'i dolduracak ama 65'i doldurmayacak. Tamam arkadaşlar. Ve Anayasa Mahkemesi üyeleri 12 yıllığına bir defa seçilir. Başkan kurum içinden 4 yıllığına üyeler tarafından seçiliyor. Yukarıdakilerden hangisi TBMM'nin görev ve yetkileri arasında yer almaz? Yer almaz. Para basılmasına meclis karar verir ve bunu da bir kanunla yapar ve hukukta para basmaya da arkadaşlar emisyon denir. Emisyon. Savaş ilanına karar vermek meclisin asli görevidir. Eğer meclis tatildeyse veya ara vermişse ve ani bir saldırı olursa o zaman başkomutan sıfatıyla Cumhurbaşkanı yapıyor. Ama savaş ilanına karar vermek meclisin görev yetkilerinde şüphesiz ki vardır.
Uluslararası antlaşmaları onaylamak. Hayır, onaylamak ve yayımlamak Cumhurbaşkanı görevidir. Şöyle olsaydı meclis olurdu. Uluslararası antlaşmaları uygun bulmak, uygun bulan meclis onu da uygun bulma kanunuyla yapıyor. Ama onaylayan ve yayımlayan tabii ki Cumhurbaşkanıdır. Özel af ilanına karar vermek hem genel hem özel af ilanına meclis karar verir ve gereken çoğunluk 600'ün 5'te 3'üdür. Açık oylama yapılır arkadaşlar. Yani 600'ün 5'te 3'ü de ne yapar değerli arkadaşlarım? 360 milletvekili evet derse genel ve özel af ilanını meclis çıkartabiliyor. Hangisi yer almaz denildiği için 1 var, 2 var, 4 var ama yalnız 3 yoktur. Çünkü o Cumhurbaşkanı'nın görevidir. Yukarıda verilen tüzel kişilerden hangileri Türk Medeni Kanunu'nda düzenlenmiştir diyor. Değerli arkadaşlarım, vakıflar ve dernekler direkt klasik bir formattır. O yüzden cevabı hemen veriyorum. Bunlar arkadaşlar nerede düzenlenmiştir? Türk Medeni Kanunu'nda ve biz 2002'de yerli ve milli Medeni Kanunu da hayatımıza soktuk. Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanlığı 1982 Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi seçer? Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı Anayasa Mahkemesi üyeleri tarafından seçilir. Yani Anayasa Mahkemesi 15 kişidir. Kendi içinden bir arkadaşını 4 yıllığına Anayasa Mahkemesi 4 yıllığına uyuşmazlığa başkan diye gönderir. O kişi hem uyuşmazlığın başkanlığını yapar hem de AYM'nin de görevini, üyeliğini devam ettiriyor değerli arkadaşlar. Bir ilin TBMM'de hiç milletvekilinin kalmaması durumunda ara seçim ne zaman yapılır? Şimdi bu durumda iki bilgi var. %5'lik boşalma olursa 600 vekilde en az %5, o da 30 yapar. Bir de bir ilde veya seçim çevresinde hiçbir vekil kalmazsa. Eğer %5'lik boşalma olursa takvim şöyle işler. 3 ay içinde yapılması zorunludur. Eğer bir ilde veya seçim çevresinde vekil kalmazsa takvim şöyle işler. 90 gün sonraki ilk pazar değerli arkadaşlarım. Baktığımızda boşalmayı takip eden 90 günden sonraki ilk pazar günü. Eğer %5'lik durumunu sorsaydı boşalmayı takip eden ilk 3 ay içinde derdik. Tamam mı arkadaşlar? Bunlar defalarca denemelerde önünüze çıkacak. Merkezi idarenin en üst hiyerarşik amiri aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlarım, merkezi idarenin en yüksek hiyerarşik amiri artık Cumhurbaşkanıdır. Eskiden bakandı değerli arkadaşlar ama artık bu uygulama sona ermiştir. 1982 Anayasası'na göre yukarıdakilerden hangileri tarafından Danıştay'a üye seçilmektedir diyor. Değerli arkadaşlarım, Danıştay'ın üyelerinin 1/4'ü ve 3/4'ü uygulaması vardır. 1/4'ünü Cumhurbaşkanı, 3/4'ünü de HSK seçiyorsa o zaman değerli arkadaşlar 1 ve 1 ve 3 diyoruz. Yani C seçeneği. 15. ve son sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Anayasa Mahkemesi'nin görevlerinden biri değildir? TBMM üyelerini Yüce Divan sıfatıyla yargılamak. Evet arkadaşlar, Yüce Divan sıfatıyla çalışan Anayasa Mahkemesi'dir. Ve Yüce Divan'da savcılık görevini de Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı yapar. Milletvekilinin düşmesiyle ilgili itiraz davalarına bakmak. Evet, 7 günde itiraz edilir, 15 günde mahkeme kararını açıklar. 2010'dan beri bireysel başvurulara bakar. Anayasa Mahkemesi'nin bölümleri bakar arkadaşlar. Genel kurulu değil, bölümleri bakar. Bireysel başvuru yapma süremiz de 30 gündür.
Yasama dokunulmazlığını kaldırmak, kaldırmak değil, kaldırılmasıyla ilgili itirazlara bakmak. Kaldırmak TBMM'nin görevidir. Eğer burada mağdur olduğunu düşünüyorsa milletvekili neden kaldırdınız diyerek itirazı Anayasa Mahkemesi'ne yapar. Ama burada kaldırmak eylemi meclisin görevidir. Siyasi partinin kapatılma davalarına bakmak da yine Anayasa Mahkemesi'nin görevidir ve kapatmak yerine hazine yardımı cezası da verebilir. Süper. Servan Hoca ile birlikteydiniz. Durmuyoruz. Düzenli bir şekilde paylaşımlar yapmaya çalışıyoruz. Yer yer konu anlatımları, yer yer soru çözümleri, güncel bilgi paylaşımı, tarih konu anlatımı değerli arkadaşlarım. Bunlar bizim kapsama alanımızdaki çalışmalarımız. Biz kendimize güveniyoruz, siz de bize güvenin lütfen. Gerçekten aralıksız Mart ayında bu kanalı açtık. Aralıksız çalışıyoruz değerli arkadaşlar. İyi de gidiyoruz. Sayenizde, Allah'ın izniyle sizin sayenizde 26.000'i geçtik. Bizimle kalın, Allah'a emanet olun. Dostlarınıza da bizi paylaşmayı unutmayın.